Bu rüzgar her vakit böyle esmeyecek. Gökte bulut, suda yelken, dalda çiçek. Bir gün, bir gün var ki günden güne gerçek. Çatır çatır servi, çıtır çıtır böcek. Çek ciğerlerine, bir nefes daha çek. Bu rüzgar her vakit böyle esmeyecek diyen İstanbul'a hayran değerli şairimiz sevgili Ziya Osman Saba'yı ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. otuz Mart bin dokuz yüz onda İstanbul'da doğdu. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz elli yedide İstanbul'da hayata veda etti. Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken şiir yazmaya başladı ve ilk şiiri bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Servet-i Fünun dergisinde yayımlandı. Yaşar Nami vasıtasıyla katıldığı Yedi Meşale grubunun üyesi oldu ve bu şiir anlayışını yaşamının sonuna kadar sürdüren tek şairdir. Ziya Osman Saba için şiir yazmak yaşamının sebebiydi, anlamıydı. Bugün yarın öleceksin deseler, tek üzüntüm dünyada bırakacağım sevdiklerimle yazamadığım eserlerimdir demiştir. Şiirlerinde İstanbul sevgisini, yaşamın küçük mutluluklarından duyulan sevincini, çocukluk ve gençlik anılarına olan bağlılığını ve ölüm temalarına ağırlık vererek anlatmıştır. Ziya Osman Saba'dan sizin için seçtiğim şiiri Beyaz. Bir bademin altına yorgun oturmak biraz. Ayrı ayrı seyretmek çiçek açmış her dalı. Artık bütün renklerden, artık uzaklaşmalı. Beyaz işte, aylardır gözümde tüten beyaz. İş bitti. Uzaklarda ilk ümitler gibi yaz. Duyuyorum bu sabah kış içimden çıkalı. İçimin dört duvarı bembeyaz badanalı. Ah, sade nefes almak, göğsüme dolan bu haz. Bir kuş ötecek şimdi. Havada bir durgunluk, mermeriyle konuşan açık kalmış bir musluk. Beyaz çiçeklerini tek tük düşüren kiraz. Bahar pınarlarından içime damlayan su.
Bembeyaz çiçeklerin ıslak, temiz kokusu. Kış bitti. Uzaklarda ilk ümitler gibi yaz.